2014'te kurulan Tuşba Belediyesi hizmetlerini yaparken sıfırdan kurulan bir belediye olarak daima kendini geliştirme ve kendi alanında en iyisini yapabilmek adına da çok kıymetli hocalarımızdan gerekli tecrübeyi yaşayarak değil, kısa bir sürede öncelikle alıp, çünkü konular, özellikle yasal konular, mevzuatla ilgili olan bütün konuların öncelikle verilmesi, insanların ondan sonra sahaya çıkıp ona göre faaliyet yaparlarsa doğruyu en güzel şekilde insanlarımıza sunabilme adına bizler geldiğimiz günden beri sürekli Kültür Sosyal İşler Müdürlüğümüzde ve ilgili müdürlüklerimizde çok kıymetli hocalarımızı davet edip hem belediye içi hizmetlerimizde hem de halkımıza yönelik olan çalışmalarımızda bizler eğitime önem veriyoruz. Eğitim beşikten mezara kadar insanoğlu kaç yıl bir alanda bulunursa bulunsun muhakkak yeni öğreneceği ve öğrendiklerinin üzerine muhakkak güncel bilgileri eklemesi gerektiğini ve bu konuda da tecrübeli hocalarımızdan kendilerini can kulağıyla dinlemelerini bizler her gelen misafirlerimizden bu bir kelime dahi olsa konunun alanımızla ilgili olan çalışmalarda en mükemmeli yapabilmek adına bizler hocalarımızı inşallah can kulağıyla dinleyeceğiz. Bizler Tuşba'da farklı bir belediyecilik uyguluyoruz hocalarımız. Bizlerin belediyecilik anlayışında birim içerisindeki yüksek istişare ve kendi alanındaki en yetkin, en etkili hocalarımızdan ders alarak, onlardan en iyi öğrenerek ondan sonra saha çalışmalarımızı yapıyoruz. Geldiğimiz günde zabıta birimimizde Osman Sevinç kardeşimizi dedik ki bir zabıta tecrübesi, zabıta yaşantısı özellikle Ankara'da, İstanbul'da birçok belediyede çünkü ciddi sıkıntılar, ciddi problemlerin olduğu yerde yaşayan bir insanın Van gibi bir yerde en mükemmeli oluşturabilmek adına bizler zabıta birimimizi oluşturduk. Zabıta biriminden giyiminden kuşamına kadar, kullandıkları araç gereçlerden kullandıkları programlara kadar kendileri ne istedilerse biz hiçbirinde bir saat dahi olsun geciktirmeden kendilerine sunduk. Çünkü onlara şunu söyledik, en iyi hizmeti burada sunmakla biz, Tuşbalara sunmakla biz görevliyiz ve sizin de gerekli olan bütün belge ve bilgileri sahip olduktan sonra sahaya ineceksiniz. Başta kardeş belediyelerimizle ilgili ziyaretler, Kardeş belediyelerimize ziyaretler gerçekleştikten sonra bizlerin bağlı bulunduğu özellikle birçok etkinlikte belediyelerimizin daha iyi hizmet sunabilmesi için Türkiye Belediyeler Birliği'nin bu güzel etkinlikleri, bu güzel çalıştayları, bu güzel eğitim seminerleri inanıyoruz ki bölge insanına en güzel hizmeti zamanla sunmayı ve en doğruyu, en mükemmeli yapma adına önemli bir adım olacaktır. Ben tekrar bu çalışmanın, bu çalıştayın, bu seminerin başta siz Tuşba çalışanlarına ve bizleri takip eden çok kıymetli Tuşbalar hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize hayırlı günler, saygılar sunuyorum.
Bence güzel, zevkli, karşılıklı öğreneceğimizi düşündüğüm bir takım konuları yine birlikte burada paylaşmış olacağız. Buna dayalı olarak şöyle bir yol izleyelim. Zaman yönetimini başlangıçta konuşarak birlikte planlayalım isterim. Bu 3 saatlik zaman dilimini 3 parçaya ayıralım. Bu bağlamda bazı arkadaşlarımız olası içmeseler iyi ama sigara ile ilgili ihtiyaçlarını veya bir takım belki fiziksel ihtiyaçlarını karşılamakla ilgili olarak belirli araları isteyeceklerdir. Dolayısıyla bir 50 dakikalık dersten sonra 10 dakika ara vermek kaydıyla dersimizi 3 parça halinde ele alalım istiyorum. Buna bağlı olarak bu bildiğim kadarıyla ilk yapılan eğitimlerden bir tanesi sabah oturumunda ben görev alacağım. Öğleden sonra oturumumuzda sizin de hemşeriniz Hanifi Bey görev alacak ve buna dayalı olarak bir takım hukuki konularda sizlerle paylaşacak. Bunu bir ders olarak da görmenizden öte bir öğrenme, karşılıklı olarak bir bilgi paylaşımı olarak değerlendirmenizi isterim. Buna dayalı olarak eğer olası herhangi bir konuda katkınız bize sizin olası bir takım yardım ve destekleriniz olursa lütfen bunda çekinmeyin. Sürecin içerisine katılın. Yani interaktif, karşılıklı olarak bu öğrenmeyi birlikte gerçekleştirelim ve buna bağlı olarak da o 3 saatlik zaman dilimi bittiğinde hem ben kendi adıma müsterih hem de siz iyi ki burada bu derslerle ilgili olarak bilgiler aldık. Bundan sonrasında öğrendiklerimizi gerek meslek hayatımıza gerekse toplum hayatımıza uygulayabiliriz, aktarabiliriz şeklinde bir yargıya varalım. Şimdiden tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Tuşba Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ve Türkiye Belediyeler Birliği'nin düzenlemiş olduğu tutanak, tebligat ve zabıta yönetmenliği ile ilgili çalışma bizim için inşallah hayırlara vesile olur.
Bu bağlamda <clears throat> malumunuz yeni bir belediyeyiz, sıfırdan kurduk. Eksiğimiz çok. Böyle kıymetli hocalarımızla inşallah kısa sürede sizin de aklınıza takılan sorular varsa bunları Sayın Avukatımız da burada. Bundan sonra onlarla istişare edip çok sağlıklı bir şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. İnşallah bu çalışmamız bir başlangıç olur, hayırlara vesile olur. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum.
Şimdi az önce Sayın Müdürüm gelmeden kendimi tanıtmıştım zaten arkadaşlar. Muhammed Ali Çelik, ben Türkiye Belediyeler Birliği'nde çalışıyorum. Van Barosu'nda 5 sene, bir sene Konya Barosu ve yaklaşık 4,5 senedir de 2012 Ocak ayından beri Ankara Barosu'nda faaliyet gösteriyorum. Ankara'da bir sene serbest çalıştım. 2012'nin 10. ayından beri Türkiye Belediyeler Birliği personeliyim. İnşallah bugünkü sunumumuz faydalı olur. Şimdi müsaadenizle ben kürsüden ayrılacağım. Tabii siz slaytı takip edeceksiniz. Arkadaşlar slaytta çok şey var. Mümkün mertebe özet geçeceğim. Ama ben sizin sorularınızı bekliyorum. Sorular doğrultusunda anlatacağımız olaylar da şekillenecek.
Arkadaşlar, biz de Profesör Doktor Enver Aydoğan'ın az önce konuşmada bana geldiğine memnun olduğunu söyledi. Biz de hocamdan daha çok kat kat memnun olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Biz de Cam Sakızı Çoban Armağanı 2016 yılı fidan ekme programımızda inşallah 500 fidan ekeceğiz. Bunu da hocamın ismini vereceğiz inşallah. Bu bizim borcumuz olsun belediye olarak. Bu arada katkılarınızdan dolayı, bilgilerinizden dolayı çok çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Başkanıma gerekse tüm Van'daki yaşayan vatandaşlara aynı zamanda teşekkür ederim. Valla çok duygulandım kendi adıma. Bana onur verdi. Hele hele bu fidan işi çok önemli. O ayrıca bir açıkçası güzellik kattı.
Çok teşekkür ederiz.
Hepiniz çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bu da 100. Yıl Üniversitesi öğrencilerimiz tarafından dokunan bir şey. Bunu da dedik hocamıza çam sakızı çoban armağanı seccade olarak kabul buyurun sizin için.
Seccade hocam bu. Siz iletişimi anlattınız hocam. En etkili iletişim Allah'la olan iletişimdir. İnşallah daha yakın olursunuz.